Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Ertan Taşkın. Bugün yine videomuzda size güzel bir haberi, kararı paylaşmak için çekiyoruz. Biliyorsunuz Balıkesir Kredi Yurtlar Kurumu'nda çalışan arkadaşlar kadroya geçerken bireysel iş sözleşmelerinde rakam yazılmıştı. Balıkesir Bir İş Mahkemesi de bu yazılan rakama itibar etmeyerek asıl ücretin, asgari ücretin %34 fazlasına hükmetmişti. Kesin olarak çıkan bu kararı Gençlik Spor Bakanlığı istinafa taşımıştı hukuku zorlayarak. Bugün de Bursa Doğu 3. Hukuk Dairesi yerel mahkemenin kararının onadı, doğru olduğuna karar verdi. Bu şekilde artık Gençlik Spor Bakanlığı'nın bu arkadaşların ücretlerini ödeme noktasında hiçbir engeli kalmamıştır. Zaten biz mahkeme kararından sonra icraya vermiştik kararları. Gençlik Spor Bakanlığı'nın hukuk müşavirliği de icra dairesine yazdıkları yazıda istinafın onaylaması durumunda bu ücretleri ödeyeceklerini taahhüt etmişlerdi. Bugün itibariyle de biz kendilerine bu kararı ilettik. Onlardan da olumlu cevap aldık. İnşallah birkaç gün içerisinde bu arkadaşların ücretleri ödenecek. Bu elimde görmüş olduğunuz karar da Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nin lehimize vermiş olduğu karar. Bunu sizle paylaşmak istedim. Tabii bu kararla ortaya ne çıkıyor? Aslında Türkiye genelinde bireysel iş sözleşmelerinde rakam yazan arkadaşlar için de artık istinaf onaylı bir emsal karar ortaya çıkıyor. Çünkü Gençlik Spor Bakanlığı kadroya geçerken her ilde imzalatılan iş sözleşmelerinde rakam yazılmamış. Yani bazı kurumlar, bazı illerde ücret kısmını boş bırakmış. Ancak Konya, Çanakkale, Düzce, Balıkesir gibi illerde ücret yazılmış. Yerel mahkeme bu ücrete rakama itibar etmemişti. Taşeronda almış oldukları ücretin, asgari ücretin %34 olduğunu, kadroya geçtikten sonra da bu haklarla geçmiş olduklarından yine ücretlerinin her yıl asgari ücretin %34 fazlası olacağı yönünde karar vermişti. İşte bugün de istinafı bu şekilde onaylayarak haklı olduğumuzu ortaya çıkardı. İnşallah işçi arkadaşların lehine olan kararları yine buradan sizle paylaşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Hep birlikte bu mücadelemizi kazanacağız.